yirmi yedi Mayıs BİM Aktüel Ürünler Kataloğu. Solo Bambu kırk sekizli. Tuvalet kağıdı iki yüz doksan T L. Molfix Ultra Fırsat Paketi üç yüz otuz T L. Solo Bambu on altılı kağıt havlu yüz yetmiş T L. üç katlı dev familya havlu kağıt kırk T L. Solo yüzlü yüzey temizlik havlusu yetmiş T L. Kotex hijyenik ped çeşitleri seksen T L. iki yüzlü peçete kırk T L. Bingo sıvı bulaşık deterjanı yetmiş üç T L. Bintaktivit otuzlu bulaşık makinesi kapsülü yüz elli T L. Sevgili dostlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cif Jel yüz on T L. Domestos yoğun kıvamlı çamaşır suyu doksan üç T L. Üçlü mikrofiber bez elli sekiz T L. Jenny ve Willy altmışlı ıslak tuvalet kağıdı otuz T L. Yumoş sıvı çamaşır deterjan çeşitleri yüz elli beş T L. Sera onlu, ekstra güçlü battal çöp torbası otuz beş T L. Macromex Stretch Film, pişirme kağıdı, buzdolabı poşetinden oluşan fırsat paketi yetmiş T L. Kadın boxer slip çeşitleri elli T L. Kadın ip askılı atlet çeşitleri yetmiş T L. Kadın lazer kesim büstiyer çeşitleri dört yüz otuz T L. Kadın lazer kesim külot yüz yetmiş T L. Kadın lazer kesim slip don yüz yirmi T L. Erkek siyah boxer yüz altmış T L. Kadın erkek patik çorap çeşitleri yirmi T L. Onlu kadın erkek patik çorap çeşitleri yüz T L. Erkek bambu babet çorap çeşitleri yirmi bir T L. Kadın babet çorap çeşitleri yirmi T L. Silikon göğüs ucu gizleyici altmış T L.